Merhaba arkadaşlar, ben LPS TV kanalından Daisy Bloom. Bugün sizlerle birlikte yine bir açılım videosuyla karşınızdayım. Yine yeni minişlerden aldım arkadaşlar ve sizlere çekmek istedim. İki tane aldım arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Tadam! <laughs> Bu arada arkadaşlar en sonki açılım videomdan sonra bir miniş daha aldım ama tek bir tane aldığım için yani onu aldım, hani tek onu almıştım, başka miniş almamıştım. O yüzden hani video çekme gereği duymadım ama onu da şöyle göstereyim arkadaşlar hemen videonun başında. Bu at minişi aldım arkadaşlar. Bu teklilerdeki at miniş. Bir de ikili setlerde bir tane at miniş var. O da çok güzel. Yani ikisi zaten çok benziyor. Çok ufak farklılıkları var hani sadece. Bu atın rengi ona göre biraz daha koyu. O diğeri daha açık. Bir de onun böyle toynaklarında kalpler var. Bunun böyle sevimli işareti gibi burasında böyle kalpler var. Böyle miniş çok tatlı. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür ama hani beni sadece buradan izliyorsanız görmemişsinizdir yani. O yüzden <laughs> göstereyim dedim ben. Neyse, bu miniş de bu arada kesinlikle öneririm. Kafası çok güzel yaylanıyor ve oynatımı yani çok güzel. Kesinlikle öneririm. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu minişleri perşembe günü aldım. Bugün günlerden cumartesi, yani 2 gün olmuş, hala açamadım. Ya çünkü dün yağmur falan yağdı. Böyle bir ışık kötüydü. Ya ışığın güzel olmasını bekledim. Bugün şu an güneşli, belki sonra yağar ama şu an güneşli yani, neyse ki. Neyse arkadaşlar. Yani şu an böyle işte dediğim gibi önceki videomda ilk önce istediklerime öncelik verdim. Sonra işte kalanlardan istediklerimi almaya devam ediyorum. Başka istediğim bu arada bunlar dışında bir de şeyi de artık istiyorum ya. Bu kalemunu istiyorum <laughs> arkadaşlar. Bakın şurada bu kalemun var. Bu kalemunu da istiyorum. Ya bu korgiyi de kesin istemediğime karar verdim. Bu susamurunu almayacağım çünkü ben zaten moru var. Zaten pandayı aldım. <laughs> Önceki videomda da şey diyorum bu arada. Benim panda minişim var zaten, çok önceliğim değil diyorum ve <laughs> o sırada ben. 2 gün sonra ben. <laughs> Ya bu tırtıl minişi ya bilmiyorum. Ya seven çok var aslında bu tırtıl minişi ama arkadaşlar ben gözündeki o kocaman yıldızı sevmedim aslında. O belki gözündeki o yıldız olmasa alırdım ama onu sevmedim. Sonra bull için, yani boğa için bir tık böyle çok piksel piksel geldi bana gözleri ve hani vücudu biraz kalitesiz geldi bana. Bu kuş da bu arada sonradan tatlı <laughs> gelmeye başladı bana. Bu arada bunun hakkında hiç konuşmadık. Bu da şey, şu an adını unuttum. <laughs> Şey, bu arada Kayıp Balık Nemo'da vardı, hatırlıyor musunuz? Aa, adını unuttum ya. Seagull, şey, aynen Seagull, İngilizcesi de Türkçesini unuttum şu an. Çok özür dilerim. Bunun da gözleri aşırı pikselli, o yüzden bunu da istemiyorum. Bunu istiyordum aslında ama bundan da vazgeçtim. Bunu istemiyorum arkadaşlar. Bu kaplanım ya da aslan mı artık bilmiyorum. Galiba kaplan ama yok, kaplan bu da. İkililerdeki kaplanı istiyorum. Aynen, artık sanırım teklerde alacağım kalmadı.
Şimdi ikili setlerde arkadaşlar istediklerimi söyleyeyim. Şeyi istiyorum. Arkadaşlar ikili setlerde o pembe panterli ve lamalı seti istiyorum. Bir de sanırım o kaplanlı set alacağım. Çünkü o kaplanı yani gerçekten çok istiyorum. Bir tık işte onun vücuduyla kafası biraz farklı tonda turuncular. Ama yani artık olsun. Yani çok umurumda değil. Çünkü bilmiyorum, çok istediğimi fark ettim hani. Ya o da çok rahatsız etmez herhalde. Neyse gene çok konuştum. 3 dakika olmuş, kusura bakmayın. <laughs> O zaman ilk hangisini açalım? Bu arada arkadaşlar bu tavşanı da aslında almayacaktım ama sonra yani bilmiyorum, bana çok tatlı geldi ve şöyle söyleyeyim hatta ben bu tavşanı ilk gördüğümde hani internette falan beğenmemiştim. Böyle gözleri falan aşırı pörtlek gelmişti. Ki gözleri pörtlek bu arada, bayağı pörtlek ama şu an hani böyle korkunç pörtlek değil de tatlı pörtlek yani geliyor, anladınız mı? Bence çok şirin Snow Bunny bu arkadaşlar. Bir kar tavşanı yani. O yüzden böyle mavi mavi. Ya rengini falan çok sevdim bu arada. Ve bence tatlı ya. Hani korkunç falan değil. Bence hepimiz geri alalım bu tavşan hakkında söylediğimiz şeyleri. Bu panda da zaten Littlest Pet Shop'un şu anki maskotu. Zaten aslında Littlest Pet Shop'un hep maskotu panda olmuştu ama işte bu da şu an şey pandamız. Güncel pandamız. Bence gözleri falan çok tatlı. Bunun arkadaşlar bu arada şeyi de çok güzel ya. Bu mor panda da aşırı güzel yani. <laughs> Ben hatta aşırı kararsız kalmıştım ama hani orijinal rengini almak istedim. Ama yani kesinlikle o diğer panda da çok güzel. Neyse yine çok konuştum, özür dilerim. Hemen açalım. İlk bu arada pandayı açmak istiyorum. Sonra tavşanı açarız. Bu arada yanıma makas almayı unutmuşum. 2 saat ipi açmaya çalıştım. Hemen şöyle kartına bakalım. <laughs> Bu sefer gerçekten kişilik sembolünü falan yanlış söylemek istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videoda bayağı bir komediyim yani. Hani sürekli yanlış görüyorum falan sonra. <laughs> Bir montajlarken işte altyazı ekledim. İzleyenler bilir zaten işte. Öyle düzeltmeye çalışıyorum falan. Şöyle kodu göstereyim, kullanabilirsiniz. <clears throat> Böyle bir aksesuarı var arkadaşlar. Bambu aksesuarı. Yine eskimişlerde olan bir aksesuar. Çok yani sevimli. Şöyle kartını göstereyim. Bu sefer doğru söyleyeceğim. Yemin ederim. Tamam, çok dikkatli bakacağız şimdi. Arkadaşlar Friendliest kişiliği yani arkadaş canlısı level 2 ve aman şimdi çok kritik. Tamam, egzotik değil mi? Egzotik aynen. <laughs> Bu sefer gerçekten doğru baktım, emin olabiliriz. <laughs> Egzotik bir pet. Yani panda olduğu için zaten egzotik bir hayvan. Hani hayvanların türüne göre yapmışlar bu rarity'yi ama level'ı gerçekten anlamadım. Anlayanınız varsa level'ın hani ne olduğunu yorumlara yazsın arkadaşlar. Neyse kartı bu şekilde. Çok sevimli. Arkaya böyle bambu ağaçları koymuşlar. Arkadaşlar pandamıza bak. Of of, sen ne tatlısın ya. Şu an aşırı tatlı. Bir dakika.
Şaka mı? Çok şirin. Açınca daha şirin bu arada gerçekten. Hemen şöyle bubble testi. Oynatımı falan çok güzel. Yine bu da yumuşak ama gerçekten umurumda değil. Yani arkadaşlar gözleri falan çok güzel bu arada. Benim bir tane eski seriden bir panda minişim var arkadaşlar. Şimdi onu getireyim, bir karşılaştırma yapalım. Evet, bu eski seriden G2 minişlerden bir panda minişim. Bu arada bu panda miniş bence G2'daki en güzel panda miniş olabilir. Çünkü tipe bakar mısınız? Yani efsane bir miniş. Bu minişi ben gerçekten çok seviyorum. Hani çünkü müthiş bir miniş gerçekten. Bakın böyle. Bu minişimi gerçekten çok seviyorum. Hani bayağı kaliteli bu arada. Boyası olsun şey olsun aşırı mat. Çok böyle tam ayı gibi duruyor yani. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Bu da bir panda. Böyle karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar sanki bu pandanın kafası biraz daha büyük, şişkin gibi geldi bana. Onun dışında zaten arkadaşlar bu pandanın vücudu yeni. Yani bakın eski böyle panda ayı minişlerin vücudu biraz daha ince. Gördüğünüz gibi bu biraz daha böyle tombul. Bu moldu yeni yapmışlar yani vücudunu ama sadece. Kafası aynı ama sadece bir tık daha kafası da büyümüş olabilir. Yani bilmiyorum, bana öyle geldi. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Ya bu arada aynı da olabilir de bana şu an bu sanki biraz daha böyle büyük, şişkin gibi geldi. Ya bence burada ikisi de çok tatlı hani. Ki şöyle bile söyleyebilirim. Bence hani biraz daha tombul olması daha iyi bile olmuş yani. Çünkü hani pandalar, ayılar zaten tombul hayvanlar. Ama hani bu da güzel. Yani biraz tercih meselesi oluyor bu konuda. Neyse pandamızı alalım. Onun dışında çok bir farklılıkları yok. Yani. Bir de arkadaşlar yeni minişlerde burada şeyi fark ettim aslında. Böyle üzerlerindeki vücutlarındaki hani böyle işte pati, kulak detaylarının boyası daha böyle mat eski minişlerde. Ama bu G7 yeni minişlerde bu boyalar biraz daha böyle parlak bir boya. Hani mesela fark anladınız mı? Bence anlamışsınızdır. Yani hani boyaları mesela bunun boyaları evet daha böyle parlak, bakın gördüğünüz gibi. Bunun böyle hani daha mat. Hani öyle bir farklılık var. Genel bence tercih meselesi. Ben iki türlü de sevdim yani fikrimi sorarsanız. Neyse öyle arkadaşlar. Panda minişimiz çok tatlı. Ben gözlerine gerçekten bayıldım. Çok güzel ya. Çok sevimli duruyor. Vücudunu da çok sevdim. Yani bence aşırı tatlı olmuş. Hafif tombullaştırmışlar. Gerçekten çok sevimli olmuş. Öyle. Şimdi o zaman hadi tavşan minişimize geçelim. Kartını da şöyle koyayım. Kataloğu göstermedim bu arada arkadaşlar. Çünkü önceki videomda zaten incelemiştik diye. Neyse. Hadi o zaman şimdi tavşan minişimizi açalım.
Evet, hemen şöyle kodumuzu göstermekle başlayayım. Böyle arkadaşlar kullanabilirsiniz. Serbest. Evet, hadi şimdi doğru bir şekilde bunun da kişiliğine bakalım. Bu chilliest bir pet arkadaşlar. Yani daha böyle işte sakin şey anlamında. Level 1 ve bu da core bir pet. Aynen. Tavşan olduğu için hani tavşanlar da hani kedi köpek kadar olmasa da gene yaygın hani evcil hayvanlar. Öyle. Kart da böyle. Çok sevimli. Snow Bunny. Ya ben gerçekten renklerini çok sevdim bu arada. Öyle arkadaşlar, şimdi aksesuarına bakalım. <laughs> Bu aksesuar için de bu arada çok heyecanlıydım. Çünkü bu bir atkı ve yani diğer minişlere de oluyor. Yani o yüzden mesela pudulumuza deneyelim. Biraz belki esnetmek gerekecek ama <clears throat> oluyor yani. Evet, bakın. Şöyle. Tavşandan önce pudulda denemem. Çok sevimli oldu. Diğer minişleri de oluyordur. Yani zaten böyle hani bükülüp esneyebiliyor. Esnek bir plastikten yapmışlar. Böyle arkadaşlar. Şöyle odaklıyordur umarım. Ha, aynen bu şekilde bir atkı. Şöyle hemen tavşan minişimiz. Tavşan minişimizi hemen takalım. Sonra minişi inceleyelim. Ya çok sevimli oldu. Aşırı sevimli oldu arkadaşlar. Tipe bakın. Hemen şöyle klik teste. Çok güzel bu arada yürütülüyor. Aksesuarı böyle. Şimdi minişimize bakalım. Arkadaşlar bu tavşan bence çok sevimli bu arada ve açınca daha güzel. Gerçekten kutuda göründüğünden açınca daha güzel. Şöyle bakın, Chilliest sembolünü böyle yanağına yapmışlar. Bu arada bu minişte bakmadık. Bu minişte de bakın Friendliest'te. Friendliest sembolünü böyle gözünün burasına yapmışlar. Çok tatlı. Tavşanımız bu şekilde. Şöyle bir döndüreyim. Çok sevimli. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu tavşan mesela biraz daha az yumuşak. Atıyorum işte pandaya ya da bence pudula göre daha sert diyebilirim. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Evet, bunu kesinlikle söyleyebilirim. Söylüyorum. Biraz daha sert bu mesela. Demek ki hani dedikleri doğruymuş. Birazcık kalıptan kalıba değişiyor bu yumuşaklık. Ya çok sevimli. Benim bu arada arkadaşlar küçükken aynı bu moldda bir tavşan minişim vardı. Hatta şöyle resmini koyarım. Böyle mordu. Ve böyle kulakları simliydi arkadaşlar ama ben o minişimi kaybetmiştim. Çünkü küçükken almıştım. Ama en sevdiğim minişlerimden de o minişi şu an geri almak çok istiyorum. Dolapta hani uyguna bulursam kesin alacağım. Bu miniş de arkadaşlar işte o minişle aynı kalıpta bir miniş. O yüzden çok yani hoşuma gitti şu an, çok çok tatlı. Kulakları ama bu minişin biraz daha böyle şey, Ya eskisinin daha böyle sanırım şey olması lazım. Daha sert olması lazım. Bunun kulakları biraz daha esnek, daha yumuşak bir plastik ama hani öyle rahatsız etmiyor. Gayet. Yani bir sıkıntı yok <laughs> bence. Böyle bir tavşan. Çok sevimli. Çok sevimli gerçekten, yerim ya. Uf. Böyle. Böyle buz mavisi bu arada. Buna buz mavisi diyebiliriz, evet. Gözleri de normal mavi. Bence çok tatlı bir miniş. Kesinlikle öneririm. Bunu oynatma testimizi yapalım. <laughs> Evet. Bu arkadaş da geçiyor. Evet, gayet güzel. Çok şirin gerçekten. Evet canlarım, bugün de bu minişleri açtım, sizlere tanıttım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz bir like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.